Vurduklarınızla protestomuzu kesmiyoruz arkadaşlar. Geldiler mi?
Sevgili Akbüklüler, görevi gereği buraya gelen siz misafirler, hoş geldiniz. Anladığınız üzere biz sizin projelerinizi, proje tanıtım dosyanızı satır satır değil, kelime kelime çok iyi okuduk. Okuduktan sonra neler başımıza geleceğini de çok iyi anladık. Örneğin raporunuza verdiğiniz özen bizi hayrete düşürdü. Didim'i farklı bir kentte gibi yazdığınıza mı şaşıralım? Hektarı yirmi üç olarak yazıp başka yerde elli altıya çevirmenize mi şaşıralım? Yoksa gerçekleştireceğiniz ve taahhüt ettiğiniz işlerin doğruluğuna mı inanalım? Bize buraya proje tanıtım dosyasında yer alan bilgileri aktarmak üzere geldiğinizi biliyoruz. Dediğim gibi kelime kelime inceledik. Biz sizin bize aktaracaklarınızı değil, sizin bizim, bizim size aktaracaklarımızı dinlemenizi istiyoruz. Biz bir saniye sizi dinlemeyeceğiz. O konuda netiz. Kalkmak istiyorsanız buyurun. Biz misafirlerimize ne demek istediğini biliyoruz. Yolunuz açık olsun. Kaybolma, toprağına çok Didimliler, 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 sevgili arkadaşlar, sevgili arkadaşlar, arkadaşlar, yetkililer, yetkililer, halkın katılım toplantısının tutanağını tutmadan gitmiştir. Halk kendi tutanağını tutacaktır. İlgili mercilere teslim edeceğiz. Tutanağı imzalamak isteyen dostlar burada kalsın. ÇED toplantısı anladığım kadarıyla bitmiştir.
Bilgilendirme iste- istemediniz, tutanak tuttunuz.
Evet.
E, süreçle ilgili olarak e, nasıl bilgilendirme yapacaksınız basına ve e, topluma?
Şimdi e, buradaki bilgilendirme proje tanıtım dosyasındaki verilerin size sunulmasıydı. E, Akbük de Didim biliyorsunuz e, insan e, şeyine baktığınızda akademik kariyeri yapmış birçok meslektaş var burada.
Arada bir dönün şöyle.
E, dolayısıyla e, burada yetkililere de söylediğimiz gibi Akbük'te gerçekleştirmek düşünülen o proje satır satır değil kelime kelime inceledik. İncelediğimizde tabii ki e, verilerde farklılıklar da dikkatimizi çekti ama verilerin farklılıklarını bir kenara koyup projenin nelere neden olabileceğini de öğrendik. Araştırdık, bilimsel verileri bulduk. Toplantı başlamadan önce halkın gerçekleştirdiği protestolar sonucunda aslında buna ne kadar e, hazır olduğumuzun da farkına vardıklarını düşünüyorum. E, çünkü neyle karşı karşıya olursanız, neyle karşı karşıya olduğunu bilirseniz o kadar karşı durursunuz ve Akbük halkı, Didim halkı bu duruşu çok net gösterdi. Bunu algıladıklarını düşünüyorum çünkü hiçbir şekilde toplantıya başlayamadılar.
Bu gelenler bakanlık yetkilisi mi, firma yetkilisi mi? Öncelikle
İkisinin de olması lazım. Biz tanımadık kendilerini. Sadece mikrofonsuz da gelmişler. Benden bir ara mikrofonu istediler.
ÇED yönetmeliğine göre halkı bilgilendiremeden gittiler.
Veremeyeceğimizi söyledim.
Bu daha önce Akköy'de de yaşadık.
Tabii toplantı açılmadı.
Açılmadı.
Toplantı açılmadı.
Peki bu bunun süreci nedir? Yani burada bir olumsuz etkiler mi?
bu olumsuz etkiler mi süreci?
Hani bakanlık nezdinde mi ilerleyecek bundan sonra süreç?
Şimdi şöyle, halkın katılım toplantısı aşamasının yapılmamış olduğu ortada. Çünkü tutanak tutulmadı. Tutanak tutup gitmeleri gerekiyordu yetkililerin. Bakanlık yetkilisi de mutlaka aralarındaydı. E, biz o tutanağı imzalamadık. Kendi aralarında üçlü bir imza yaparlar mı? Mevzuata, hukuka aykırı.
Yani toplantı yapılamadı diye imza altına alındı.
Almadık. Halktan kimse vermedi o imzayı.
O değil.
Direkt, evet.
Ee, kendi aralarında toplantının yapılamamasından dolayı yapılamadı diye imza alıp gittiler değil mi?
Hayır, öyle bir imza almadılar.
Şimdi bu e,
Ortada oturan
İşte onun
toplantı tutanağı
hanımefendi
almaması, onun olmaması sürece süreci
olmaması ÇED süreci
Evet, süreci etkiler mi?
etkiler, etkiler,
olum, olumlu mu etkileyecek, olumsuz mu
etkileyen,
etkiler.
etkileyecek?
Büyük olasılıkla etkiler.
olumsuz etkileyen bir durum mudur?
Ee, olumsuz etkileyeceğini düşünmüyorum. Bu süreç tamamlanmadığı için yönetmeliğe göre ÇED raporunun onaylanmaması gerekiyor. Bir sonraki aşamaya geçmemesi gerekiyor.
Tekrar